Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Sevgili takipçilerim, bizlere soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Sütlaç yapacağım. Bir de iftar hazırlığı yemek yapacağım. Onu da sizlerle paylaşmayı istedim. Şöyle sıcak sobamdan sıcak su getirdim. Çünkü hava soğuk olduğundan enerjimi falan kızdırmıyor fazla. Şöyle suyumuzu öncelikle koyalım. Kaç. Suyumuzu öncelikle koyalım arkadaşlarım. Suyumuz kaynarken pirincimizi yıkayalım. İftar başlayalı böyle hiç kuru fasulye yapmamıştım. Kuru fasulye pilav yapacağım bir de. Şöyle. Ocağımda illallah bir saat hiç yanmıyor. Kapağını kapatalım. Orada pişerken şu kapağı kapatmış. Şöyle de bir pirincimiz var. Pirincimizi yıkayalım. Sütlaç neyle yapılır?
Unuttum ya.
Ana şey sütlaçı süt.
Bayağıdır yapılışını görmedim ya.
Oğlum süt olmuş kaç para? Annemden veriyorum size. Bazen işim olunca bir şeyleri alıyorum. Ama yani tatlı tuzluya alıyorum da yani. Sütlaçı mütlaçı almaya kalksan patlan almak zorundasın. O da pahalı. İşte bu anne.
Niye patlak almak zorundayım? İyi.
Hı?
Niye patlak almak zorundayım?
Bir sürü gidiyor sütlaça. Demir sabit tutuyor. İki eline şu telefonu sabit tutuyor.
İki elimle de tutamıyorum ki ya.
Şöyle arkadaşlar fasulyemizi haşlamıştım sobamızın üstünde. Oruç değildi. Hiç yapmadım. Bugün de bu fasulye yapayım.
Oğlum biz açılayım pazar.
He.
Herkes pazara gidiyor. Şu pazar çantasını almış.
Islak mı lan?
Allah ebem. Ondan iyi dayı herkes.
Markete gidiyoruz da bunlar maaşını çekecekler. Ne alaka?
Yaşlı genç.
Tamam maaşını çekebilir. Mayıs zamanları illa pazara mı gidilir?
Renay'ın bakkalın orası. Hep şey adam dolu.
Daha iyi de Arife geçmedi. Yeniden bir tane Arife pazarı kurmazlar. Ne alakası var?
Çok alakası var.
Fasulyenin kabukları böyle soyuluyor arkadaşlar. İyi haşlandı fasulyemiz. Fasulyeyi ne kadar iyi haşlarsanız arkadaşlar, çünkü ben bu fasulyeyi bildiğim kadarıyla yıllardır pişiriyorum ya. Ne kadar iyi haşlarsan yemeği çok güzel oluyor. Bir de benim eşim böyle yemeği şöyle suyuna iyice karışmadı mı yemiyor.
Bir de benim eşim böyle normal böyle ız pişmiş yemeği falan fazla yemez arkadaşlar. Tam iyice pişecek. Yani suyuna falan karışacak. Enerjimiz biraz az kızdırmış. Niye enerji deyince sıcak suyumuz var ya düğünde. Ne kadar iyi haşlarsan yemeğin lezzeti o kadar iyi olur ama yani bir de şöyle de bir şey var. Fasulyenin pişekliğine de bağlı bir şey. Yani pişmeyen fasulyeyi sen ne kadar haşlarsan da pişmiyor arkadaşlar. Böyle bir yani davet edilen yerleri falan çekmek isterim arkadaşlar da anneme gittiydik. Anneminkini biraz çektim de şimdi açılışı unuttum, yeniden başlattım. Ama fazla çekemedim. Bir dakika falan çekebildim. Çünkü bizim bacım vardı. Gelinimiz vardı. Eşleri kızıyor. Sadece bir annemi çeksem ne olacak? Mutfağa annem sürekli girmedi. Açılışı yeniden unuttum. Yeniden başlattım. Sadece bir dakika yaptıkları yemekleri çekmiştim. Yeniden açılış yapınca kaldı.
Orada kim çıkıyor anne? Alper'in halı sahaya gidecek.
Evet.
Ne?
Bir dakika bir yaptıkları yemeğe çektim.
Kendi kendine çektin onu.
Yaptıkları yemeğe çektim sadece de. Unuttum açılışı. Yani davet edilen yeri de çekmeyi istiyorum da herkes kendini göstermek istemiyor. O yüzden herkese saygı duyarım göstermek isteme işine. Bizim bacı falan bekarken çıkıyordu, artık evlendiğinden biraz çıkmıyor. Çünkü eşleri kızıyor. Yani şöyle suyunu da dökelim. Suyunu da o kadar az dökmeyeceğim arkadaşlar. Ben böyle kendim kararlaştırıyorum. Bundan sonra pilavı da daha biraz fasulye yiyecek erken koyuyorum. Pilavı da koymayacağım arkadaşlar. Çünkü benim ocağım biraz çok yavaş yanıyor.
Ne? Bu yağmur çağıracağım mı? İftara.
Çağıralım.
Anne.
Kuzum.
Ben geldim.
Sen mi geldin? Hoş geldin.
<laughs> Ben geldim. YouTube'u kapattın mı?
He, kapattı. Sabahtan beri çalışır.
Yalan.
Ne ya?
Ben gittikten beri çalışır mı?
Ne ya?
Allah.
Kaç kızım, kaç hele.
Anne bana diyor ki hamurlama iş yapacaksınız diyor. Ben de
Kapat kaşıklı.
he dedim. Aslında yo diyecektim de bu dışarı gidecekti.
Kız kapat kaşıkı.
Ben de gelsin diye.
Kaşığını kapat Eylül, bak sana kızıyorum, sen büyüdükçe kızdırıyorsun beni.
Kapat Eylül.
Evet.
Bak ne yapacak ki onlar?
Karıştırma yapacağız. Elinden düşseleydi.
Şöyle soğanları doğruyorum arkadaşlar. Soğanlar da çillenmeye başlamış bayağı bir.
Boğazım.
Soğanımız yine bitmek üzere. Soğan alınacak.
Boğazım ağrıyor.
Çocukların boğazı ağrısı yeniden yeniden başlıyor arkadaşlar. Nasıl bu hastalık bilmiyorum. İyileşiyorlar, yine hastalık geliyor. Senin boğazın ağrısı kolu kesinin gezdiğinden ağrıyor.
He, ne zamandır ağrıyor ya. Bir ağrıyor, bir bitiyor, bir bitiyor.
Icık daha tetikliyor işte.
Hele anneannem dün oradayken bir ağrıyordu dün akşam.
Sahura kalktım, insanın uyku düzeni de çok değişiyor arkadaşlar. Çocukların okula kaldırması falan. Bayağı bir değişiyor. Kalkıyor. Biraz insan zaten saat 11-12'ye doğru uyuyor. Ondan sonra sahura kalkıyor. Ondan sonra sabah çocuklara kaldırıyor. Uyku düzenleri çok karman çorman oluyor.
Adam sahura kalktı mı yapmak istemiyor ki.
Mecbur. Hadi zaten okula çocuk kaldıracağım. Şimdi uyumayacağım.
Yok, sahura kalkıyor adam kalkmak istemiyor.
Telefonu şu... Telefonu düzgün tut oğlum, yine kızdırdın bak telefonu ben kan bu videoda düzgün tut, şu iki eline tutsana da tek eline tutuyor.
İki elimle işte daha hızlı tutuyorum diyor.
Sallana sallana beni videoda kızdırıyorsun ya.
İki elimle titriyorum daha çok oluyor.
Telefonu kameraya tutuyorsun, kendin başka yere bakıyorsun.
Başka bir yer.
Soğan gözlerimi yaktı arkadaşlar vallahi. Bu çocuklar arkadaşlar sizinkiler de böyle bilmiyorum. Büyüdükçe laf dinlemez oldular. Gerçekten var ya, sen bir şey söyledim onlar tersini yapıyorlar.
Şey. Pirinçe bir bak.
Gözlerim yandı arkadaşlar vallahi.
Gözlerim yattı. Canımız da bu kadar geberecek. Çekme dur. Onu içe doğrayayım da. Suyumuz kaynadı arkadaşlar. Şöyle pirincimizi şey diyor. Döküyor.
Ne?
Kamera bulanık Emir.
Aa, buhardan dolayı. Tam da ben
Şöyle pirincimiz de kaynasın. Soğanımızı da doğradım, öyle koydum. Da oluyor arkadaşlar. Pirincimiz pişti arkadaşlar. Şöyle sütümüzü döküyorum. Sütlaçımızın sütünü. Şöyle daha biraz daha ister. Tenceremiz de biraz küçük gelecek herhalde. Çünkü daha süt biraz daha ekleyeceğim. Annem 5 kilo süt girdiydi arkadaşlar. İftara davet ettiydi.
Dur kız. Kız dur.
Şekerini de indirme vakti atacağım. Arkadaşlar şöyle biraz pişti mi, şöyle az pişti mi, pirinç çok güzel şekilde pişti. Sütümüz biraz kaynadı mı, az bir şey koyulaşmaya başladı mı indireceğim. Ben fırına falan vermiyorum arkadaşlar. Fırın sütlaç falan yapmıyorum pirinç yani. Ben bildiğimiz geleneksel sütlaçımızı yapıyorum. Şöyle az bir şey kırıp bir alayım. Şu kalan sütümü de yoğurt çalmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle. Orada da bir sütümüz kaldı. Bunu da böyle yoğurt çalmayı düşünüyorum. Pişirmiştim. Arkadaşlar sütlaçımız oldu. Şöyle şekerimizi atıyorum. İndirdim. Şöyle görüyorsunuz koyuluğu falan.
Oo.
Zaten her şeyimiz piştiydi. Sütümüz kaynangımızı biraz tıkırdadı. Emir ben orucum ama sen biraz tadına bakabiliyorsun değil mi?
Tamam. Hı hı.
Kaşık al da sen bak hele, fazla şekerli de olmasın, fazla şekersiz de olmasın. Şöyle sütlaçlarımızı tabaklarımıza koyalım arkadaşlar. Üstüne de fıstık çektim blenderımdan, onun için süslemesini yapacağım. Şöyle hem sütü biraz sütü de denesi de
Ne bunu dolaba mı koyacağım?
biraz soğusun da öyle.
Niye dolaba koyunca daha iyi.
Dolaba konur bu zaten normal sütlaç dolaba konur. Biz fırın
Ama arttı onların ayıracak.
ne yaptı?
Tencereyle koyduğunda.
Ne yaptı?
Tencerede bayağı artar.
Ne artar derim?
Sütlaç diyelim.
Niye artsın la?
Artar.
Koruk başka tabaklara etmezse.
Şey, artarsa şey diyor. Tencereyle beraber koyuyoruz.
Yo olur mu tencerenin böyle koymak Emir? Böyle niye sütlü falan koydunuz demeyin arkadaşlar çünkü
Tamam.
Sütü çekiyor, kopkoyu olur, güzel olmuyor. Ben çünkü yaptığımdan biliyorum. Alışkınım.
Bundan önce daha Bundan daha önce yaptım ben ne hiç?
Biraz bol sütlü yapacağım. Kaç kere yaptım.
Ne?
Yapmasam öyle söyler miyim Emir?
Oy le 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 le. Çay, kaçak çay. Aki çay. Kaçak çay. Aki çay.
Çünkü tencereden de bayağı bir çıktı arkadaşlar. Şöyle. Biraz sütlüler kendini çekince süslemesini öyle yapacağım. Şöyle bir tabak daha anca dolar. Şöyle biraz sütü bol olanları şöyle iç tarafa aktarayım. Yemeğimiz de orada pişiyor.
Ezan okunuyor.
Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Okunsun ezanlarımız. Allah ezanlarımızı kestirmesin. Şöyle arkadaşlar, yoğurdumuz da çalıyor. Annem 5 kilo süt verdiydi. Yarısını sütlaç yaptım. Yarısını da yoğurt çalıyorum şöyle.
Komşudan da yok.
Komşulardan da damızlığımızı aldık. Damızlık diller bizim burada. Kusura bakmayın arkadaşlar, damızlık demedi. Bizim burada öyle diller. Yani yoğurt, böyle çalınan yoğurda damızlık derler. Ben de öyle boş bulundum, öyle söyledim.
Çok ucuz anne.
Boş bulundum, öyle söyledim. Yani çalınan şey bizim burada böyle diller. Herkesin köyünün bir adeti vardır. Şöyle sıcağına sardım.
Benim bu.
Sütlaçlarımız da şöyle böyle oldu arkadaşlar. Üstüne fıstığımızı çektiydim, döktüm. Dolabımıza göndereceğim artık. Çünkü oldular. Yemeğimiz de az daha pişti mi? O da yeterli. Yemeğimizi de pişince göstereyim arkadaşlar. Pilavı da göstermeyeceğim, çorbayla pilavı da. Çünkü sürekli pilavı gösterdiğim için hep aynı şeyleri göstermek istemiyorum. Biraz sonra da yemeğimizi göstereyim. Videomu kapatacağım. Şöyle fasulyemiz de pişti arkadaşlar. Görüyorsunuz zengini falan. Muhteşem oldu. Şöyle.
Salata malzememizi de böyle yıkadım. Şöyle. Pilavımı, çorbamı da pişireceğim. Her zaman da aynı çorbayı, pilavı da pişirmek istemedim arkadaşlar. Yani her gün gösterdiğim video olduğundan bunu da bir yani göstermek istemedim. Arkadaşlarım ne diyelim? Bugünlük de videomuz böyle olsun. Halen kanalıma abone değilseniz abone olun. Abonelik ücretsizdir. Bildirim zilini açın. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Sağlıcakla kalın, esenle kalın. Gülün köy hayatında kalın.